Obezite günümüzün en yaygın sağlık sorunlarından biri olup bu durumun kontrol altına alınması için obezite ameliyatları sıklıkla tercih edilmektedir. Peki obezite ameliyatından önce diyet yapılır mı?
Aslında buna gerek yok. Fakat ameliyat olacak kişinin eğer süreci anladığından emin değilsek sonrasındaki başarı yolu nedeniyle ameliyatı olup olmamasına öncesindeki diyetisyen desteğiyle karar verebiliriz.
Obezite ameliyatları vücut kütle endeksi 40 ve üzerindeki hastalar için genellikle diğer sağlık sorunlarına bakılmaksızın uygulanabiliyor.
35'in üzerinde 40 arasındaysa yandaş hastalıklar bakarız. Şeker hastalığı, tansiyon var mı yok mu? Bu şartlarda ameliyat olabilir deriz. Eğer kiloyu boyu metrekaresine böldük, 40 ve üzerinde bir değer çıkıyorsa bu morbid obezite kriteridir.
Obezite cerrahisi Türkiye'nin kaliteli sağlık hizmetleri ve uygun maliyetleri sayesinde uluslararası hastalar için cazip bir sağlık turizmi seçeneği sunuyor.
Ciddi derecede yer tutan bir seçenektir sağlık turizminde obezite cerrahisi ve tedavisi. Amerika'da 2 kişiden biri obez, Türkiye'de de 3 kişiden biri obez. Bu anlamda dünya üzerinde gelişmiş ülkelerde tedavi arayan çok fazla insan var. Türkiye hem tıbbi yeterlilik, birikim ve tecrübe açısından hem de fiyat uygunluğu açısından hem de aynı zamanda tedavi seçeneklerinin sunulduğu hastanelerin otelcilik hizmeti gibi konforu açısından da çok ciddi bir merkez durumunda. Bu yüzden de obezitenin hem cerrahi hem cerrahi dışı seçeneklerinde Türkiye'nin seçilmesi hiç şaşırtıcı değil. Öncelikle bakıyoruz hasta uygun mu? Eğer uygunsa bütün randevular oluşturulur. Ameliyat öncesinde bir gün kalp, akciğer, iç organ, hormon, biyokimya ve mideye dair uygunluk değerlendirmeleri yapılır. Her şey tamamsa ertesi gün ameliyata alınır. Ameliyat sonrasında 2 ya da 3 gece hastanede yatar. Taburculuktan sonra da 2 ya da 3 gecede otelde konaklama ve son kontrolünden sonra ülkesine dönebilme şansı söz konusudur. Burada totalde Türkiye'de bir hafta gibi bir konaklamaya ihtiyacı bulunmakta. Hastamızı taburcu edip ülkesine gönderdik. Gönderdikten sonra da online, hatta gelebiliyorsa ülkemize geldiği zamanlarda yüz yüze mutlaka yine takip sürecini tamamlamak gerekiyor.